Ben bir sokak kedisi. Ben kaldırımların sessiz tanığı. Geceleri şehrin gölgesinde yürür, yıldızları dost bilirim. Ay ışığı tüylerime değdiğinde sokaklar benim yuvam olur. Bir kapı önünde beklerim bazen. Belki bir avuç mama, belki sıcak bir el dokunur başıma. Ama çoğu zaman rüzgar gibi geçip gider insanlar. Bir anlık bakış, sonra unutulmuşluk. Adım yoktur benim. Seslenildiğim kadar var olurum. Bazen minnoş, bazen garip, bazen de hiç çağrılmam. Yağmur yağınca sığınacak bir köşe ararım. Ayazda titrerim ama gururla yürürüm yine de. Çünkü ben bir sokak kedisiyim. Özgürüm ama yalnızım. Bir çocuğun kahkahasında bulurum sevgiyi. Bir yaşlının penceresinden sarkan ekmek kırıntısında umudu. Ve bir gün bir kalp beni gerçekten severse, işte o zaman bir yuvam olur. Benim de bir yuvam olur. Ama şimdilik bu şehrin en kuytu köşesinde yalnız ve gururlu bir sokak kedisiyim.